Misali aktı ömrüm.
Baba sese bak ya.
Ben ne sevgiler gördüm. Bir alev gibi yandım söndüm.
Uçaktakini söylesene ya sana zahmet.
Tamam. <clears throat> Anılar kilitli mi sana? Resimler delil gibi bana.
Sanhok'tan Miramar'a doğru yola çıkan yolcu uçağı Erangel'da düştü. İçinde bulunan pilot ve bütün mürettebat hayatını kaybederken uçaktaki 100 yolcu paraşütle birlikte kendilerini boşluğa bıraktı. Henüz yolculardan kimseye ulaşılamadı.
Bir, yatış.
Allahu Ekber. Hayır, imamın önden gitmesi lazım. Aynı anda namaz mı kılınırmış imamla? Bir dakika, başta olmadı bu.
Hadi gel.
Geldim. Ben karı kocanın arasına girilmez değil mi bebeğim?
Ayıp ayıp, aile var.
Ya bir evimizde rahat bırakmıyorsunuz, çatışıyorsunuz.
Neyse ben gebermeye gidiyorum. Siz burada.
Hayır!
当你的眼睛眯着笑。
Ne yapıyorsun lan? Oğlum silah mı var? Oğlum silah mı var? Silah mı var? Al vur vur. Al vur. Vur lan vur vur rahatla. Vur.
Ben seni vurmayacağım amına.
Yok vur lan.
Hak ettim bunu Allah çarpsın.
Allah'ım yarabbim ya.
Abi öyle bir kolsuzlaştım ki adama yarım saat mermi sıkıyor.
Bu ne oğlum lan? Buna ne oldu içine cin kaçtı. Bismillah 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 bismillah. Uy star ya Allah. Bu ne böyle oynam? Sunucu bağlantı kesildi.
قسما بالمن بالمن من بالله داحما بالمن بالمن من بالله داحما بالمن من بالله من بالمن بال
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter.
Alo, sesim geliyor mu kankam? Kanka kamyonun altındayım, kamyonun diğer kamyonu. Sesim geliyor mu? Mikrofon aç, mikrofon. Kanka o kamyonun altına girdim. Kafanı salla kafanı. Kanka ben yerin altındayım, ben hileyim, ben hocayım. Ben millete okuyum, millet ölüyor. Cellatım ben, cellat. Bu yana gel, bu yana. Kanka diğer kamyona gel, diğer kamyona. Sesim pek gelemiyor, bu tarafa gel. <laughs> Kanka diğer kamyona gel, diğer kamyona. Bak yatıyor. Kanka o kamyonun içine girdim. Zorla biraz sen de girersin. Kanka bilmiyorum ki birden havalandı, ne olduğunu anlayamadım. Kamyonun arka tarafına gel kanka, arka tarafına.
Gençler böyle videonun devamlarını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Part 3'ü de çektim. Beğeni ve yorumlara bakaraktan paylaşacağım.
Evden çıkma tamam oğlum. Niye? Korona var. Niye? Gerizekalı mısın? Korona var.
E baba. Mahkum olmadık biz para pula e baba.
Taksi. Taksi. Aa, aa, şeye gideceksin de villanın içine. Kaç lira? Kaç lira?
Yapacağınızı.
Hello motherfucker.
Kim yedi lan tavuğumu? Kız tavuğumu kim yedi? Hanginiz yediniz lan tavuğumu?
I got supplies.
Benim aşkım x x x kaç kaç güzelim kaç benden kaç. Benden başka.
Oy oy oy. Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım.
My love, my love, my love. You love my lady lumps. My hump, my hump, my hump.
Ben gelmem, bu ne?
İmkansız.
Lan bu ne lan? Ya of.
就这样。
小朋友，你是否有很多问号？
多狠呐！就这样，就这。
Ula dur! Ula gördün mü? Ne oldu lan? Ula Allah'ım! Ne oldu Metin?
Böyle gitmek yok ya.
Dilber sen oyna Dilber, biz çalarız alem bizi ister. Laps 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 laps. Tik tok tik tok tik tok tok tik tok tik tok tik tok tok. 3.
Kanka bitir şunu kanka. Vurmasın.
Alayını doğradım.
Hayaller uyan.
Abi hakkını yiyeyim.
Zalimler uyan.
Balbazar şey markası değil miydi ya? Gazoz, gazoz, gazoz.
Gazoz olma. Efsane ol.
Tam yapacağın işin içine ya. Dışarıda çalışıyorum, eşek gibi çekip getiriyorum eve. Şu iş benim işim.
Ben sevmiyorum.
Seviyor, seviyor, şaka yapıyor.
Ama şaka yapmıyorum. Sevmiyorum. Neden ben sevmiyorum?
Sen aç bakalım hadi keçileri.
Önümde bayan var. Kadın korkmasın, beni tacizi falan sanmasın diye hızlı yürüyeyim geçeyim dedim. O da hızlı yürüyor. Baktım geçemeyeceğim, koşayım dedim. O da koşuyor. Şu an ikimiz de koşuyoruz. Kadını kovalıyorum. Bakalım ne olacak.
Abi kolsuzlukta çığır açtım şu an ya.
Selamünaleyküm.
Buraya gel.
Melek abla. Sen niye benim sevgilimi izliyorsun?
Ya.
Sen şunu sevdiğin için sanıyorsun ki herkes ona bayılıyor. Hiç bayılınacak bir tarafı yok. Aydoğan kusura bakma. Yok.